Soru 2. Yol üzerinde yerleşim yerlerine ne kadar mesafe kaldığını gösteren levhalarda uzaklık birimi olarak kilometre kullanılır. Uzunhisar Yeşilkent arasındaki uzaklık 118 kilometre. Yeşilkent ile Aksu arasındaki uzaklık 63 kilometredir. Uzunhisar'dan Aksu'ya gidebilmek için Yeşilkent'ten geçmek gerekmektedir. Evet, burada dikkat edeceğimiz şey Uzunhisar'la eğer ben Aksu'ya gideceksem Yeşilkent'ten devam etmem gerekiyor. Yani önce ben Uzunhisar'dan Yeşilkent'e 118 kilometre gideceğim. Ondan sonra 63 kilometre daha gittiğimde Aksu'ya varacağım arkadaşlar. Sorumda diyor ki buna göre Uzunhisar'dan Aksu'ya doğru yola çıkan bir araç yol üstünde aşağıdaki levhalardan hangisiyle karşılaşabilir? Buraya dikkat, karşılaşabilir diyor. Evet, şimdi öncelikle bir tane yol çizelim aşağıda. Evet, diyelim ki bu bizim yolumuz olsun. Başlangıç noktamıza biz yıldız koyalım. Başlangıç noktamız ne? Burası neydi arkadaşlar? Burası Uzunhisar'dı. Yazalım buraya Uzunhisar. Evet, şimdi ortasında da neresi vardı? Yeşilkent vardı. Yeşilkent'i de buraya yazalım. Yeşilkent. En son durağımızda Aksu. Evet, şimdi Uzunhisar'la Yeşilkent arasındaki mesafe 118 kilometre. Evet, 118 kilometre. Yeşilkent'le Aksu'da 63 kilometre. Evet. Şimdi benim arabam buradan başlayacak, hareket edecek ve buraya geldiği zaman arkadaşlar hangi noktaya gelirse gelsin, diyelim ki buradaki uzaklık Yeşilkent'e ne kadarsa Aksu'ya Yeşilkent'e olan uzaklığın 63 fazlasını göstermesi lazım. Ondan dolayı biz de şimdi burada baktığımızda bunların arasında 63 kilometrelik bir mesafe olması lazım. Evet, Yeşilkent'te 68, 135. Evet, burası 63 kilometrelik bir mesafe var. O yüzden dolayı doğru. Diğerlerine bir bakalım. Yeşilkent 30, 83. Burasında 53 kilometrelik bir mesafe var. Ondan dolayı bu doğru değil. Yeşilkent 78, Aksu 63. Bu mümkün bile değil arkadaşlar. Yeşilkent 83, Aksu 30. Yine bu da mümkün değil. Çünkü Yeşilkent daha yakın, Aksu daha uzak olmak zorunda. Evet, cevabımız A'dır.